Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Kim diyor bunu?
İlhan abi.
Hayransın herhalde ona. Evet, Kuzey Berk hamurla nasıl bir varlıkla karşı karşıyasın oğlum? Ne yapıyorsun sen? Hı, anlatır mısın?
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Hı.
Böyle elinde sopa var, böyle gidiyor.
Hı.
Böyle böyle kıyafetleri uzun. Böyle böyle Granny gibi sihirli şey gidiyor sopasını böyle kaldırıp.
Hı.
Onun adı da Granny işte.
Granny. Peki renkler böyle birbirine mi karıştırdın yine?
Evet.
Böyle çok mu hoşuna gidiyor?
Evet.
Bu hamuru kendin mi yaptın?
Evet.
Ha, evet, çok güzel bir hamur. Herkes kendi yapar mı hamurunu söyler misin?
Yok, annem yaptı.
Hamuru ama sen oynuyorsun. Çok başarılı bir hamur sanki. Evet, böyle çekiyoruz. Peki Kuzey Berk, sana bir soru soracağım. Büyüyünce ne olacaksın?
Futbolcu.
Hangi futbolcuyu beğeniyorsun?
Ronaldo'yu.
Ronaldo'yu. Peki hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Çok güzel. Evet. Evet, çekimi yapıyoruz ama hala hamurla oynuyorsun ha? Sevdin mi sen bu hamuru?
Evet.
Kendin yapabiliyorsun. Evet. Ne yapıyorsun ama böyle sanki
Granny gibi de.
Granny gibi ama çok belirgin yapmalısın. Sanki orada bir oynaklık var gibi. Hı? Kuzey Berk?
Ben Granny yaptım bak.
Bak hem konuşabilirsin hem yapabilirsin sen bunları.
Bak bak anneanne Granny yaptım.
Bakayım, bakayım çok da değişik olmuş. Granny ne olduğunu da ben vallahi bilmiyorum.
Granny'nin evinde sopa var. Çok kolay. Sopa var evinde. Sopa var oyunda ellerinde.
Hı.
Biz de insan olarak evinde bir gezintiyoruz. Bizi vurup sopaya vuruyor.
Ha, vuruyor. Nedir söyle.
Benim en sevdiğim futbolcu Franklin.
Kim?
Futbolcular Franklin oluyor tabii ki de.
Franklin. Franklin de kimmiş ya? Ben tanımıyorum ama.
Ama İlhan abi oynuyor ya Franklin.
İlhan abi nasıl yapıyor onu söyle bakayım.
Çık çık bilgisayara basıyor çık çık diyor ya.
Hı.
Bu kadar kolay.
Sen de yapacak mısın büyüyünce?
Yapacağım bunu.
Hangisini?
İlhan abinin yaptığını yapacağım.
Onu nasıl söylüyor? O sen de söyle bakayım.
Hı.
Hepinize merhaba GTA 5'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu cadı ağacını bulacağız.
Diyor. Peki İlhan abine bir selam gönderir misin?
Göndereceğim de.
Hı. Gönder hadi sonra.
İlhan abi seni seviyorum.
Evet.
Ay gidiyor az kalsın. Benimki bitecek biraz. Bence gece olana kadar yapamayacağız bunu biz.
Bence bitiririz. Taşıyorsun.
Çam ağacı.
Çam ağacı mı? Tamam.
Kocamanmış ya. Allah. Zaten elimde yağlandı. Hayra koymaya başlıyorum hadi. Ha? Ay. Ne yaptım ya? Bu benim hatam şimdi.
Kuzey Berk, ne kazıyorsun şu anda?
Aa, yılbaşı ağacı yapmak için toprak kazıyorum.
Yılbaşına kadar büyür mü bu ağaç?
Bence büyüyebilir.
Büyüyebilir mi?
Büyüyebilir bence.
O zaman büyürse çam ağacımızı ne yapacağız yılbaşında?
Hem süsleyeceğiz.